Merhaba arkadaşlar, ben Barış Hoca. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> üçgen trigonometrik teoremlere giriş yapacağız. Öncelikle gençler karşımızda sinüs teoremi var. Sinüs teoremi bize neyi ifade ediyor gençler? Onlara bakalım. Bakın sinüs teoremi demek bir üçgenin kenar uzunlukları A B C olsun. Bak bir üçgenimizi çizdim ama bu üçgenimiz çevrel çemberin içinde olacak gençler. Çevrel çemberin içinde bir üçgenimizi çizecek olursak. Çizdik. Kenar uzunluklarım A olsun, B olsun ve C olmuş olsun. Biz sinüs teoreminden bu kenarlarımızı ve bununla birlikte çemberimizin yarıçapını kolaylıkla bulabiliyoruz. Diyelim ki burası bizim için A açımız. Şurası bizim için gençler B açımız. Şurası da bizim için arkadaşlar ne olmuş olsun? C açımız olmuş olsun. Bakın. C açımızın karşısında gördüğümüz kenarımızın uzunluğu ne? C. O zaman C bölü açımızın sinüsü eşittir. A açımızın karşısında bulunan kenarın uzunluğu ne? A. O zaman A bölü sin A eşittir. B açımızın karşısında bulunan kenarın uzunluğu ne arkadaşlar? B. O zaman B bölü sin B. Bakın bu bizim için ne eşittir? iki R diyor burada. Hocam iki R ne anlamına geliyor? R yarıçap ise burada da bir R vardır. iki tane R. Yani arkadaşlar benim için neye eşitmiş? Çapın uzunluğuna eşitmiş. Ben bu formül ile hem şuradaki kenarlarımı bulabiliyorum hem de çevrel çemberimizin, yani çemberimizin arkadaşlar neyini bulabiliyorum? Çapını bulabiliyorum. Haydi gelin sorulara bakalım. Sorularda karşımıza nasıl çıkacak? Aşağıda şöyle bir sorumuz var. Diyor ki şekilde şöyle bir üçgenimiz varmış. A B kenarımız dört kök üç. Tamam. A C B, A C B açımız, açımızsa altmış. Diyor ki A B C üçgeninin çevrel çemberinin çapı kaç birimdir? Bakın arkadaşlar nasıl yapacağım. Diyeceğim ki ben burada sinüs teoremini kullanacağım. Şimdi A yani altmış derecelik açımızın karşısında ne var? dört kök üç var. Yazalım. dört kök üç bölü sin altmış eşittir. Çapa, yani gençler burası benim için ne eşit her zaman? Çap eşittir. Ve soru benden ne istiyor? Çapını istiyor. Tamam. Hocam sin altmış benim için neydi arkadaşlar? Ezber yapmayın demiştik. Ne yapın? Üçgeni her zaman çizin. Bakın ezber yapmayın. otuz deyin buraya. altmış deyin. Şurası birdi. otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı onun iki katı iki. altmışın karşısı ise otuzun kök üç katıydı. Yani bir çarpı kök üçten kök üç geldi. Peki sin altmış nedir? Sin demek ne demekti arkadaşlar? Hemen yazalım buraya. Karşı bölü Hipotenüs demek. Hipotenüs. Karşısı ne? Kök üç. Hipotenüs ne? üç. O zaman şurası arkadaşlar benim için ne gelecek? Kök üç bölü iki gelmiş olacak. O zaman gençler ne söylerim? Çap eşittir dört kök üç bölü kök üç bölü iki ise birincisi aynen yazılır. İkincisini ters çevirip çarpmam lazım. Yani iki bölü kök üç mü? Evet. Şu ikisi gitti. O zaman demek ki benim çevrel çemberimin çapı ne geldi arkadaşlar? dört çarpı ikiden sekiz gelmiş oldu. İlerleyelim. Aşağıda yine bir sorumuz var. Sorumuz bize ne diyor? Diyor ki şekilde yine bir üçgen verilmiş. A B kenarımız altı yazalım. A C kenarımız on. Şurası da benim için neymiş arkadaşlar? on. Diyor ki A B C'nin açısı A B C'nin açısı doksan ile A C B'nin açıları toplamına eşitmiş. A C B. Yani arkadaşlar ben kalkıp buraya alfa söylersem. Alfa demiş olayım. O zaman burası benim için ne gelecek arkadaşlar? doksan artı alfa değil midir? Alfadır. Tamam. Benden ne istemiş? Tanjant istemiş. Ben burada ne yapabilirim? Açımız var. Kalemimizi değiştirelim. Açımız var. Açımızın karşısında kenar uzunluğumuz var. Açımız var. Yine karşısında ne var? Kenar uzunluğu var. Hemen o zaman ben burada neyi kullanacağım? Sinüs teoremini kullanacağım. Yani bakın şurası için konuşuyorum. Kenar uzunluğum ne? on. on bölü sinüs doksan artı alfa eşit. Şuradaki kenar uzunluğum ne? altı bölü. Şurası nedir? Sin alfadır. Hocam sin doksan artı alfa sanki bana bir şey anımsatıyor. O zaman buraya bir hatırlatma gibi bir şey yazalım. Sin doksan artı alfa. İsim değiştirebiliyor muyum? Evet hocam değiştirebiliyorum. doksanda ne oluyordu? İsim değiştiriyordu. Ne oluyordu sin? Sin hemen bana cos alfa geliyordu. Tamam. Peki kaçıncı bölgede? Bunun içine koordinat düzlemi çiziyordum. doksan burası artı alfa demek kaçıncı bölge oldu arkadaşlar? İkinci bölge geldi. Peki ikinci bölgede sinin işareti neydi? Artıydı. O zaman burası benim için ne oldu? Artı cos alfa geldi. E tamam o zaman yazayım yerine. on bölü cos alfa eşittir altı bölü sin alfa mıdır? Sin alfadır. Peki soru benden ne istiyor? Tanjant C istiyor. Yani gençler soru bana buradan tanjant alfa istiyor. Tanjant alfa demek ne demekti arkadaşlar? Sin alfa bölü cos alfa demek değil miydi? Öyleydi. Sin alfa bölü cos alfa. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar buradan? altı ile cos'un yerini değiştireyim. Değiştiremiyor muyum? Denklemlerden yani orantıdan biliyorum gençler. Değiştirebiliyorum bunu. O zaman on bölü altı eşittir. Pardon.
altı ile kosun değil, özür dilerim. altı ile kosu değiştirirsem gençler kos bölü sin olur. Olmaz ama bana sin bölü kos lazım. on ile sinin yerini değiştireceğim. Yazarsam sin alfa bölü kos alfa eşittir altı bölü on. Orantıdan biliyorum değil mi gençler? Değiştirebilirim. Sin alfa bölü kos alfa demek ne demektir arkadaşlar? Tanjant alfa altı bölü on demek nedir? Her iki tarafı ikiye bölersem üç geldi. altıyı ikiye böldüm üç. onu da ikiye böldüm beş. Bakın tanjant alfa. Yani tanjant C'yi bulmuş oldum. İlerleyelim. Şimdi de kosinüs teoremine bakalım. Bakın gençler, kosinüs teoreminde de yine ne yapacağım? Kenarları bulmada işime yarayacak. Ama kosinüste ne yoktur gençler? Unutmayın. Açı yoktur. Şimdi ne vardı? Az önce sinde vardı. Sin teoreminde açı var ama kos teoreminde açı yok. Şurada zaten göstermiş. Biz yine çizmeye çalışalım. Şuraya A diyeyim. Şuraya B diyelim. Şurası da C olsun. C açısının gördüğü kenarın uzunluğu C, A açısının gördüğü kenarın uzunluğu A ve B açısında gördüğü kenarın uzunluğu B olmuş olsun. Bakın gençler, istediğimiz hangisini bulmak isteyelim önce? A'yı bulmak isteyelim. Bakın gençler, A'nın karesi eşittir. Diğer iki kenarların kareleri toplamı B kare artı C kare eksi iki çarpı kenarlarımı çarpayım B çarpı C çarpı hangi kenarın karşısındaki açıyı aldım? A'yı mı aldım? O zaman cos A kadar. B için konuşursak arkadaşlar bakın B için yazalım yine. B kare eşittir. Diğer iki kenarın kareleri toplamı A kare artı C kare eksi iki çarpı iki kenarımı çarptım A çarpı C. B'yi gören açı hangisidir? Şurasıdır. Yani gençler ne olur bana? Cos B geldi. Ve şöyle şöyle şöyle. Şimdi neyi bulmaya çalışalım arkadaşlar? Şimdi diyelim ki C'yi bulmak istiyorum. Yani C kare eşittir. Bak. C'yi aldım sabit. Eksi yani A kare artı B kare kareleri toplamını alıyordum. Eksi iki çarpı kenarlarımı çarpacağım. A çarpı B. Bir de e, C kenarını gören hangi açımız var arkadaşlar? C açımız var. O zaman ne diyeceğim buraya? Cos C'dir söyleyeceğim. Bakın unutmayın. Kosinüs teoremde neyi bulurum gençler? Uzunlukları bulurum. Bak sinde de aynı şekilde uzunlukları buluyordum. Ama kosinüs teoremde açılarımız yoktur. Kenarlarımızın uzunluklarını buluruz. Açılarımız vardı daha doğrusu ama biz açılarımızla pek sadece bu kos, kos ve kos yani kosinüslerini aldığımızda ilgileniyoruz. Şu şekilde açılarımızı bize sindeki gibi vermiyor. İlerleyelim gençler. Alttaki örneklerimizle devam edelim. Altta şöyle bir örneğimiz var. Diyor ki cos A kaçtır? Buranın kosinüsünü verin. Tamam.
Burayı vermiş altı demiş, beş demiş, dört demiş. Tamam. Hocam ne yapıyordum? Açının karşısında bulunduğu kenarın karesini alayım öncelikle. Yani dördün karesi eşittir. Diğer dışarıda kalan iki kenarların kareleri toplamı. beşin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı kenarın gördüğü açı hangisidir? A'dır. O zaman cos A. Tamam. Hocam düzenlersem dördün karesinden on altı eşittir. beşin karesinden ne geldi? yirmi beş geldi. altının karesinden ne geldi? otuz altı geldi. Eksi beş çarpı iki çarpı altıdan arkadaşlar ne geldi bana? otuz değil altmış tane. Güzel yazalım bunu. altmış tane de cos A gelmiş oldu. E ben şuradaki arkadaşlar cos A'yı sola, şunu da sağa yollarsam ne oldu? altmış tane cos A eşittir. otuz beş ile de otuz, e, yirmi beş ile de otuz altıyı toplarsam arkadaşlar altmış bir değil mi? Eksi on altı. Buradan altmış tane kosinüs A değerim eşittir. altmış birden on altıyı çıkarırsam arkadaşlar kırk beş. Her iki tarafı ne yapacağım şimdi? altmışa böleceğim. Bölelim. Cos A değerim ne geldi arkadaşlar? kırk beş bölü altmış geldi. Yani her iki tarafı da kalkıp on beş ile sadeleştirirsem gençler üç bölü dört benim kosinüsümün değeri gelmiş oldu. İlerleyelim, bir sonraki sorulara bakalım. Şuradan. Bize demiş ki şekilde B C altı vermiş, A B yedi vermiş, A, C D de beş vermiş, A C de beşi söylemiş, D E'yi istemiş. Bak D E'yi. Hocam ben buradan D E'yi bulabilmem için bunun kosinüsünü bilmem lazım değil mi? Yani açıyı bilmem lazım. Yani gençler cos alfayı önce bulmam lazım. Cos alfayı nereden bulacağım? Hocam burası alfa ise şurası benim için nedir? yüz seksen eksi alfadır. Buradaki üç tane kenarımı da bilebiliyorum değil mi? Biliyorum. üç tane kenarımı biliyorsam o zaman kosinüs değerimi de bulurum. Bakın A B C üçgeni için. A B C üçgeni için diyorum. Ne uygulayacağız gençler? Cos teoremi uygula. Haydi gelin uygulayalım. Şimdi gençler bunun karşısında yani yüz seksen eksi alfanın karşısında bulunan kenar ne? yedi. O zaman yedinin karesi eşit. Şurası altı, şurası komple beş. O zaman altının karesi artı beşin karesi eksi. iki çarpı altı çarpı beş çarpı kenarlarımı çarptım. Açımız ne? yüz seksen eksi alfa.
Buradan ne geldi bana? kırk dokuz eşittir. otuz altı ile yirmi beşi topladım. altmış bir eksi altmış çarpı değil mi? Cos yüz seksen eksi alfa demek ne demektir arkadaşlar bana? Eksi cos alfa demek değil midir? Eksi cos alfadır. Eksi çarpı eksiden artı geldi. Yani kırk dokuz eşittir. altmış bir artı altmış çarpı cos alfa mı geldi? Alfa geldi. Tamam. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki hocam ben bu altmış biri sola yollarsam kırk dokuz eksi altmış bir eşittir altmış çarpı cos alfa mı geldi? Yani burası eksi on iki eşittir altmış tane cos alfa ise her iki tarafı da altmışa bölersem gençler cos alfa bana ne geldi? Eksi bir bölü beş geldi. Bak cos alfamı buldum. Şimdi ne diyeceğim? Şimdi o zaman E D kenarımı bulabilirim. Bakın E D kenarını bulalım. E D uzunluğumuzu bulalım. Haydi gençler bulmaya çalışalım. Buraya x söylemiş olursam ne olacak? X'in karesi eşittir. Değil mi? Şu x'in kareleri toplamı yani beşin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı beş çarpı üç çarpı cos alfa. E ben cos alfayı biliyorum. Bak az önce buldum. Devam edeyim. X kare eşittir. yirmi beş ile dokuzu topladım arkadaşlar. otuz dört eksi. Şuradan da bana ne geldi? otuz çarpı değil mi? beş kere iki on. on çarpı üçten otuz. Cos alfa demek neydi? Eksi bir bölü beş demekti. E düzenlersem gençler ne gelecek? X kare eşittir. Şuradan otuz dört. Eksi çarpı eksiden artı otuz bölü beşten de altı mı geldi? altı geldi. Yani x kare arkadaşlar bana buradan kırk geldi. O zaman arkadaşlar x bana ne gelir? Kök içine alırsam iki kök on gelmiş oldu. Bu kadar basit. İlerleyelim. Yine benzer, hatta aynısı da diyebiliriz gençler. Şöyle bir soru var. Bize yine E D istemiş. E D yani burayı istemiş. Hocam ben burayı bulabilmem için az önceki soru gibi düşünmem lazım. Buranın açısını bilmem lazım. E ben buradaki alfayı nasıl bulacağım gençler? Büyük üçgen için yazacağım. Diyeceğim ki A B C üçgeni için. Yine diyeceğim ki cos teoremi uygula. Haydi gelin arkadaşlar uygulayalım. A açımızın gördüğü kenar neresi? altı. O zaman altının karesi eşittir. Şuranın uzunluğu kaç? beş. Şuranın uzunluğu kaç? dört. Ne diyeceğim? beşin karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı beş çarpı dört çarpı değil mi? Çünkü kenarların kareleri toplamını aldım. Bir de kenarlarımı çarptım. Bak beş çarpı dört yazdım. Bir de formülde zaten eksi iki vardı. Yazdım.
Açımız ne? Alfa. O zaman x cos alfa söyledim. Şunu düzenlersem gençler otuz altı eşittir. yirmi beş ile on altıyı topladım. kırk bir eksi. Şuradan da sekiz eksi kırk mı geldi? kırk çarpı ne oldu arkadaşlar? Cos alfa geldi. Ben şuradaki cos alfayı sola, otuz altıyı da sağa yollarsam ne oldu arkadaşlar? kırk tane cos alfa eşittir. kırk birden de otuz altıyı çıkarsam kaç geldi gençler? beş geldi. Her iki tarafı da kalkıp arkadaşlar beşe bölersem, kırka bölersem özür dilerim. beş bölü kırktan ne geldi bize? bir bölü sekiz geldi. Tamam, ben buradaki kosu buldum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şuradaki üçgenim için kosinüs teoremini uygulayacağım. Haydi uygulayalım. Diyelim ki E D kenarını bulalım. Haydi gelin bulalım arkadaşlar. E D kenarını yine x söylemiş olursam ne olacak? X'in karesi eşittir. Buradaki kenarım bir. birin karesi artı. A D kenarımın uzunluğu kaç? üç. üçün karesi eksi. iki çarpı bir çarpı üç çarpı arkadaşlar cos alfa. Yani x kare eşittir. birin karesinden bir. bir ile üçün karesinden dokuz geldi. Topladım on. Eksi. Şuradan da altı tane cos alfa mı geldi? Alfa geldi. E ben cos alfa yerine kalkıp şunu yazamaz mıyım? Yazarım. Yani x kare eşittir on eksi altı çarpı bir bölü sekiz. E düzenleyecek olursam gençler şuradan ne geldi? X kare eşittir on eksi altı bölü sekiz. altı çarpı birden altı. Bir de bölü sekizim var. altı bölü sekizden arkadaşlar benim için ne gelir burası? üç bölü dört geldi. Yazdım. Şurası bana ne olur arkadaşlar? X kare eşittir. dört çarpı ondan kırk üç çıkarırsam otuz yedi. Yani otuz yedi bölü dört geldi gençler. Buradan da x'in pozitif uzunluğum, çünkü pozitif olacak her zaman. Kök otuz yedi bölü iki gelmiş olacak. Şu soruyu da şu şekilde çözdük. Az önceki soruyla zaten dediğimiz gibi benzerdi. Ortak olduğu zaman bir e, kenarımızı açısını, bir aynen bir köşemizin açısını alırız gençler. Ona göre yorum yaparız. Haydi ilerleyelim. Yine bir soru var. Şu soruyu nasıl çözmeye çalışacağız? Bakın bize diyor ki paralel kenarı vermiş A B C'de. D C sekiz demiş. Şurası bana arkadaşlar sekiz. C F ve E A'ya bir demiş. E A bir, C F de bir. Tamam. E D'ye ne söylemiş? beş. Hocam toplamı altı. Paralel kenarın özelliğinden biliyorum. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. O zaman burası da altı gelecek. Yani şurası bana ne geldi arkadaşlar? beş geldi.
D A B, D A B. Şuradaki açım ne geldi? altmış mı geldi? altmış geldi. Peki hocam buradaki açım altmış ise paralel kenarın özelliğinden dolayı şuradaki açım bana yüz yirmi geldi. Benden ne istemiş? E F'yi mi istemiş? Tamam. E F'yi istemiş. Bakın gençler şurada neyi uygulayacağım? Yine kosinüs teoremimi uygulayacağım. Şu şekilde bir paralel çizecek olursam. Hocam şurası sekiz ise buraya da K diyeyim. O zaman arkadaşlar E K kenarımın uzunluğu da bana sekiz birim gelmez mi? Geldi. Bak yazıyorum. Şuraya yazdım. sekiz birim. <clears throat> Hocam burası bir ama burası beş mi olacak toplamda? bir ise şuraya kaç kaldı? dört kaldı. Alt tarafta bana ne oldu? bir oldu. O zaman gençler bakın. Çizmeden önce şu açımızı da belirleyelim. Şu açım bana ne gelir? Yöndeş açılardan dolayı şurası yüz yirmi ise o zaman burası da mı yüz yirmi geldi? Evet hocam yüz yirmi geldi. Yani şunu kalkıp şurada tekrardan çizmeye çalışalım. Bakın gençler nasıl çizeceğim? Şu şekilde bunu belirteceğim. Üçgenimizin bundan hiçbir farkı yok. E'ydi. Buraya yeni bir e, kenar göçek. A dedim. Şurası da F. Burası bana dört birim. Şurası bana sekiz birim. Burayı benden istiyor. Buradaki açımın uzunluğu e, açımın ölçüsü kaç arkadaşlar? yüz yirmi. Yine ne uygulayacağım? Hocam yine kos teoremini uygula. Uygulayalım. Soru işaretinin karesi eşittir sekizin karesi değil mi? Artı dördün karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı dört çarpı kos yüz yirmi. O zaman hemen buraya bir hatırlatma gibi yazalım gençler. Kos yüz yirmi demek arkadaşlar benim için ne demekti? Eksi eksi kos altmış demekti. Yani kos altmıştan kastım nedir arkadaşlar? Kos altmış düşünelim bir bölü iki. O zaman eksi bir bölü iki mi geldi? Evet hocam cevabım eksi bir bölü iki geldi. O zaman yazayım. Soru işaretinin karesi eşittir sekizin karesinden altmış dört artı on altı eksi dört çarpı ikiden sekiz. sekize de çarptım. altmış dört değil mi? Eksi altmış dört çarpı eksi bir bölü iki. Yani soru işaretinin karesi gençler ne geldi? altmış dört ile on altıyı topladım. seksen. Eksi çarpı eksiden artı altmış dördü de ikiye böldüm. otuz iki mi geldi? otuz iki geldi. Yani soru işaretinin karesi. Toplarsam yüz on iki mi geldi? yüz on iki geldi. O zaman şuradaki kenarım bana ne gelecek arkadaşlar? Kök yüz on iki gelmiş olacaktır. Bu sorumuzu da şu şekilde çözdük. İlerleyelim.
Aşağıda da üçgenin alanı var. Gençler biz üçgenin alanını nasıl buluruz? Diyelim ki şu şekilde bir üçgenimiz olmuş olsun. Kenarlarımız A olsun, B olsun ve C olmuş olsun. Bakın istediğimiz e, açıyla ilgili alanımızı bulabiliriz. Ben buradaki A açımızla ilgili alanımızı bulmak istiyorum. A açımızı gençler, A açımızın e, hem sağ ve hem solundaki kenarlara bakacağım. B'ye C mi? C. Bakın A açısı için konuşuyorum. Diyorum ki bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin A. Hocam B açısı için konuşalım. Bak bu neydi? A açısı için. Hocam B açısı için konuşalım. Yazayım. B açısı. Yazıyorum. Bak her zaman formülde bir bölü iki var. Hocam bir bölü iki nereden geliyor? Biz diyorduk ya taban çarpı yükseklik bölü iki. O bölü iki yani bir bölü iki oradan geliyor gençler. Bak, B açımızı sağ ve solunda hangi kenarlarımız var? A'ya C mi var? O zaman A çarpı C çarpı B açımızın sinüsü. Sin B. Hocam C açısı için yaparsak C açısı için yine diyeceğim bir bölü iki çarpı C'nin sağ ve solunda hangi kenarlarımız var? A'ya B var. O zaman A çarpı B çarpı sin C'dir söyleyeceğim. Zaten burada yazıyor gençler. Haydi gelin o zaman bunları pekiştirelim. Biraz soru çözelim. Aşağıda şöyle bir örneğimiz var. Diyor ki A C iki. Tamam. C E dört. Tamam. B C üç. D C de beş. Diyor ki alan A B C, yani şuranın alanı ile gençler bizden şuranın alanını istemiş. Hocam biz burada ne yapacağız? Bakın burada ortak iki tane açımız yok mudur? Vardır değil mi? Ben buradaki açılarıma ne diyeyim? X'e X diyeyim. A demeyeyim de X'e X diyeyim. Peki gençler alan A B C için ben neyi uygulayacağım? Sin teoremini uygulayacağım. Bakın sinüs teoremini uygularsam ne oldu? Şuradaki açımı biliyorum, X dedim. Ne yazacağım o zaman? bir bölü iki çarpı değil mi? iki çarpı üç çarpı sin X. Sonra ne diyeceğim? Diyeceğim ki alan D C E için konuşuyorum. Bakın alan D C E için konuşuyorum gençler. Yani şurası için. Yine nedir? bir bölü iki çarpı beş çarpı dört çarpı sin x midir? X'tir. Hocam bu x ne diyor? Böl. Haydi gelin bölelim. Bakın bir bölü ikilerim gitti mi? Gitti. Sin x'lerim gitti mi? Gitti. üç kere ikiden altı. beş kere dörtten yirmi. Yine her ikisini ikiye bölersem arkadaşlar ne geldi bana? üç bölü on gelmiş oldu. Bu kadar basit. Haydi ilerleyelim.
Şuna bakalım gençler. Şurada bize ne diyor? Diyor ki yine şekilde bir A B C üçgenimiz varmış. B D kenarımın D C kenarına e, oranı gençler iki bölü üçmüş. O zaman ben buraya arkadaşlar iki K, şuraya da üç K diyemez miyim? Dedim. Hocam iki K'ya üç K dedik. Bakın K'ya üç K dedikse o zaman bunların alanları kenarlarıyla orantılıdır. O zaman burası iki A ise alanıma diyeyim iki tane A ise gençler burası da üç tane A'dır alanım. Tamam. Ortak kenarımız var mı? Var. Hocam A D'ye ne diyeyim? X diyeyim. Tamam. Bakın. Alan A B D için konuşuyorum. Yani şurası için konuşacağım gençler. A B D'nin alanı nedir bana? iki tane A'dır. Peki ben bunu nasıl gösteririm? bir bölü iki çarpı. Kenarlarım neler? üçe X. Peki üç ile X'in açısı ne gençler? A. O zaman sin A. Bakıyorum zaten soru benden sin A istiyormuş. Tamam. Hocam burada neyi bulacağım? Buradan da diyeceğim ki bu sefer A D C'nin alanı. Alan A D C üçgeninin alanı. Nedir gençler? üç tane A mıdır? A'dır. E formülüm neydi? bir bölü iki çarpı. Değil mi? ikiyi güzel yazalım bir. Heh. bir bölü iki çarpı. Kenarlarım neler? X'e dört mü? Evet, X'e dört. X çarpı dört çarpı. Açımız ne? Sin otuz. Yani gençler sin otuzdan kastım nedir arkadaşlar? bir bölü iki. Bunları bir taraf tarafa oranladığımı düşünürsem arkadaşlar ne geldi? Bu A'larım gitti değil mi? bir bölü ikilerim gitti. X'lerim gitti. Ne kaldı? iki bölü üç kaldı yine. Eşittir. Pay kısmında ne kaldı? üç tane sin A kaldı. Bölü dört çarpı bir bölü ikiden de arkadaşlar ne geldi burası? iki geldi. Tamam. İçler dışlar yaparsam iki çarpı ikiden dört eşittir. üç çarpı üçten dokuz tane sin A mı geldi? A geldi. Her iki tarafı arkadaşlar kalkıp dokuza bölersem. O zaman demek ki sin A, çünkü bu dokuzların birbirini götürdü. Sin A değerim ne geldi arkadaşlar bana? dört bölü dokuz gelmiş oldu. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Gençler bugünkü videomuz bu kadardı. Teoremlere değinmeye çalıştık. Teoremlerden de arkadaşlar teoremlerden de arkadaşlar kosinüs teoremi, sinüs teoremi ve üçgenin alan formülüne değinmeye çalıştık. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.